Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Size arkadaşlar ne bir şey göstermek istiyorum. Ee, aa gitmiş. O şeytan şeyler vardı arkadaşlar. Ne aman dur. Ben arkadaşlar bundan on bir tane açtım. Bana ne çıktı? Bana e, zebani bul çıktı. O en üstteki yani neyse. Ve şeytan otuz çıktı az önce. Şimdi arkadaşlar yan hesabıma gideceğim. Onun on iki tane var. Onları açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar, hesabımın şeyini görmeyin. Ondan da hesabımı falan çalarsınız falan. Girdim arkadaşlar. Bak şimdi arkadaşlar görün, bunlar yarışma bitti. Evet, yes bitti. Yani o on bir tane var lan. Ben on iki tane biliyordum. Şuradan arkadaşlar bana üç tane kostüm var. Ondan bir çıkması lazım. Evet. üç tane çıkması lazım. Abi bana beşinciden çıktı tekli. Ya hadi. Geldi. Geldi babam be. Abi var ya, ben Gus veya Şeytan Mortis istiyorum veya Frank istiyorum. Ben iki, iki tane maymun var. O da Frank veya Mortis. Ama Mortis daha çok seviyorum. Bir de ama altında ise. Ya hayır ya, hayır ya. Bir daha çıkmayacak yani.
This could get dangerous.
Bütün üstü var şu an bende. Ya hayır ya. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ya arkadaşlar bitti ya. Son, sonuncu. Bir daha vermez. Bitti. Bu sonuncuydu. on tane mi? Bitti. Göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bende bu, bu hepsi var arkadaşlar ama bir bende o şeytan Otis falan yok. Bütün buradaki hepsi çıktı ama bir ikisi çıkmadı.
All right, you get a kick out of this.
Şeytan Mortis çok güzel. Ben çok seviyorum ama ben Şeytan Mortis'i çok seviyorum. Benim mine.
You have been claimed by darkness. Your soul is mine. You the gift of darkness.
Burada bir çekeyim arkadaşlar. Bir, bir altı tane açmak istiyorum. Kaybedersem Mortis girmeyeceğim. Mortis girmeyeceğim. Böyle altı tane hepsini bitiririm böyle. Zaman şimdi beş dakika falan olursa. Tek geleyim yani. Ama benim bir saatim alır o. Çünkü ben noob oldum, mal olduğum için. Takımım mal olduğu için, böyle bok gibi oynadığı için. Çalda beklemeyi hiç sevmiyorum. Oğlum adama niye dalıyorsun lan? Gel lan buraya gel. Anca var ya, anca uzaktan vuran adamlara vuralım ya. Ulan Mortisler. Ya ben de öyleyim. Değilim. Ben direkt adamları iki kişi de alırım. Ondan avradını. Atma onu ya. Yardım edin.
O adamı yenemezsin şu an hayatta. Bir de internet kasmasa ben bir şey bir şey. O kaleyi kırırsam seni paramparça döverim ben sana. Ya uçatmadı ki ya. Kanka senin aksörün ne koyayım ya?
Mortis, bringer of doom.
Bir iblis kuş verdi yemin ederim. Ben hiç sevmiyorum, nefret. Ulti gelse arkadaşlar var ya. Hiç şuradan tek yemiştim. Orayı da bir uf. Tırt yani. Ne tırt yani. Yani korktun yani. Korktun demiyor. Korktun demiyor. Hadi bay bay. Hadi bakalım. Hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Orada Hyper falan Hyper'ın da var yani. O kadar at atamazsın yani ama.
Bringer of doom.
Lan oğlum hepimiz öldünüz mü?
I bring you the gift of darkness.
Ya ben mal olduğum için yani kaybediyorum bilmiyorum. Ya arkadaşlar ben kendim yapıp geliyorum. Tamam arkadaşlar ben iki dakika yapıp geliyorum. iki dakika dedim yüz. Arkadaşlar maçımın sonuna geldim arkadaşlar. Bayağı maç yapıyorum. Yaptım. Altı tane verir. Birinciden nah çıkar. İkinciden nah. Tamam iki, dört tane daha var. Bir, bir, son tane son hayır hayır yapma. Ya çıkıyor vallahi arkadaşlar. İnşallah ona verir ama aklıma bir şey var, kötü bir şey ama inşallah çıkmaz altın falan. Demeseydim. Oğlum bu ne lan? Oh, ananı satayım. Oh, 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 oha, oha. Ananı avradını.
I bring you the eternal night.
Oha bir de parlak hem de. Ananı avradını. Aa. İnanamıyorum.
I am darkness incarnate. Mischievous mayhem.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Arkadaşlar bir de bayağı tur yaptım. On üç tane seri yaptım hemen. Bak on üç tane kazanmam var. Ama inanamıyorum. Bu turlar kazandığıma sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bak Frank de çıkabilirdi. Acaba Frank'in çok güzel kostümleri var bende şu an bu. Yani yüz doksan dokuz. Ama Mortis hayırlı olsun. Alırım herkesten arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Parlak Mortis çıktı be. İşte bu. Arkadaşlar her sabah herkes ee, ne bileyim. Hayırlı olsun desin arkadaşlar. Onlara abone oluyorum ve yoruma diyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyorum arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.